YouTube Astro Deha'ya hepiniz hoş geldiniz. Geçen haftanın zorlayıcı, baskın, keskin etkilerinden sonra bu hafta daha sakin, daha sağlıklı düşüneceğimiz ve kendi hayatımızda yaptığımız yanlışları madden, manen, ilişkiler ve işle ilgili telafi edebileceğimiz enerjilerle karşı karşıyayız. Hafta boyunca kalbimizin sesini duyabilmek olsun mottomuz. sekizinde gerçekleşecek Aslan Kapısı portalıyla dua ve niyetlerimiz arşta yerini bulabilir. Ayrıca on üç Ağustos'ta Venüs'ün Güneş'le yapacağı açılar aşka, sevgiye, aile, köklere ait pek çok sorunu kökten çözümleyecek, şifalandıracak, ruhlarımızı uyandırıp iyiye, güzele, sevgiye hareket etmemizi kolaylaştıracak. Seçimler tabii ki bizlerin iradesinde. Ayrıca hafta boyunca özellikle işle ilgili konularda girişimci yaklaşımlar içerisinde bulunmaktan, önemli etkinlik ve toplantılarda fikirlerimizi ifade etmekten kaçınmadan hareket edelim. Haftanın şanslıları boğalar. Özellikle dikkat etmesi gerekenler ikizler, terazi ve aslanlar. Fevri davranışlarınız iş hayatınızda yıkıcı ve yaptırımlarla karşı karşıya kalacağınız olaylara neden olmasın. Balıklar, yengeçler ve akrepler de aşk hayatlarında istikrarı yakalayacaklar bu hafta. Tabii ki haftanın yansıyan enerjileri detaylı bir şekilde yine YouTube Astro Deha'da sizlerle. YouTube Astro Deha'da katıl butonumuz aktif. Siz de burcunuzla ilgili daha fazla içerik ve bilgiye erişmek istiyorsanız katıl butonumuzu tıklayarak bizimle gökyüzünün rehberliğinde buluşabilirsiniz. Bireysel doğum haritası analizi içinse telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki beş yüz seksen üç otuz iki yetmiş beş, sıfır beş yüz otuz dokuz iki yüz altı on dokuz elli üç, sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli seksen sıfır dokuz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzü bu hafta finansal konularda kimseye arabuluculuk etmemeniz için uyarıyor sizleri. İş hayatınız bu durumda sekteye uğrayabilir ve güvendiğiniz insanların sizi yarı yolda bırakmasıyla zor durumda kalabilir, yasal yaptırımlarla uğraşmak durumunda bulabilirsiniz kendinizi. Kısacası kendinizi, işinizi riske edecek her türlü tavır ve yaklaşımdan mesleki anlamda uzak durmalı, bilmediğiniz konularda et diye süt diye karışmamalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca mide ve hazımsızlıkla ilgili hassasiyetlerinizin yükselebileceğine dikkat çekmekte.
sekiz Ağustos'taki Aslan Kapısı portalı, on üçünde Güneş'in Venüs'te açısı, aşk hayatınızı yapılandırmak, geçmişte bırakamadığınız korku ve kaygılarınızı şifalandırıp iyileşmeniz, sağlıklı kararlar verebilmeniz adına bir fırsat sizler için. Bunu doğru değerlendirmeli ve hafta boyunca özgüveninizi yükseltmek için mutlaka haftanın kristali olan karnelyanı üzerinizde veya ofisinizde taşımayı seçmelisiniz. Özellikle arkadaşlık ilişkilerinizde de dikkatli davranın. Sağ gösterip sol vurabilecek çıkarcı arkadaşlarınız bu hafta fazlasıyla yorabilir sizleri. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu boğa olanlar. Geçen hafta fazlasıyla zorlandınız, sınandınız. İşinizle ilgili konularda herkes neredeyse üstünüze geldi. Özel hayatınızdaki gelişmeler de belki yüreğinizi delip geçti. Bu haftanın ilk gününden itibaren gösterdiğiniz sabrın, gösterdiğiniz duyarlılığın madden, manen, duygusal mükafatlarını almaya hazır olsun yürekleriniz. Fakat işinizle ilgili konularda özellikle salı günü keskin çıkışlar ve ani kararlardan uzak durmalı, hırslı, öfkeli insanların doğrularınıza sizi ters düşürecek yaklaşımlarda bulundurma fırsatını onlara tanımamalısınız. Finansal konularda istikrarlı enerjilerle karşı karşıya kalacak, büyümeye yönelik sektörünüzle alakalı önemli gelişmeler ve fırsatları doğru yönetip kazanacaksınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca mide ile ilgili hassasiyetlerinizi önemsemeniz, yediğinize içtiğine dikkat etmeniz için uyarıyor sizleri. Eğitim hayatınızla ilgili ise başkalarını mutlu ve memnun etmeye değil, kendi yeteneklerinizi geliştirip mesleki anlamda size fayda getirecek tercihler yapmaya olsun yöneliminiz. Özel hayatınızda ise eş veya sevgilinizden gelecek sevgi dolu adımlar kaybettim derken daha güçlü ve yeni başlangıçları beraberinde getirecek. Sizi üzen, kalbinizin yaralanmasına sebebiyet veren insanların da yaptıklarının yanına kar kalmadığını yaşayarak öğreneceksiniz bu hafta. Merhamet duygunuzu hak etmeyen insanlara asla göstermemeli. Herkesin kırmızı çizgileri bilerek hareket etmesi gerektiğini tavrınızla, duruşunuzla, söylemlerinizle ortaya koymayı seçmelisiniz. Ve hafta boyunca özellikle sol elinizin yüzük parmağında veya sol bileğinizde haftanın kristali karnelyanı taşımayı unutmayın. Karnelyan'a astrodehastore nokta com'dan ulaşabilir, arındırılması, temini ve bilgiyle ilgili her şeyi öğrenebilirsiniz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.
Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, gökyüzü hafta boyunca işinizle ilgili konularda detaylara önem vermeniz adına uyarıyor sizleri. Özellikle resmi işlerinizin doğru bir şekilde ilerlemesi için yapmanız gereken kontrolleri sağlamanız önem taşımakta. İşinizle ilgili hitap ettiğiniz kitleye, müşterilerinize daha sakin ve nezaketli davranmanız adına gökyüzü uyarıyor sizleri. Hoyratça yapacağınız keskin çıkış ve söylemler bir anda yoluna girmeye başlayan işlerinizin tepetaklak olmasına sebebiyet verebilir ve müşterilerinizle aranızda yaşanacak tartışmaların hukuki yaptırımlara dönüşmesiyle zor durumda kalmanıza sebebiyet verebilir. Bu yüzden keskin enerjiler gökyüzündeyken söylediklerinize, konuştuklarınıza dikkat etmek, laf anlamakta ısrar eden ve keskin çıkışlarda bulunan hitap ettiğiniz kitleyle uzlaşmacı bir dil ve tavır içerisinde olmayı seçmelisiniz. Yani maraz sizden çıkmasın. Sizden çıkarsa ortaya çıkacak alevi dengeleyebilmeniz, söndürebilmeniz hafta boyunca güç olabilir. Ve finansal konularda bu hafta borç vermekten, bir başkasının arkadaşınız olur, aile bireyiniz olur, kredi kartınızı kullanmasına, sizin hesap bilgilerinizle işlem yapmasına izin vermeyin. Beklenmedik mağduriyetler ve ihanetlerle sarsılabilirsiniz, dikkatli davranın. Eğitim hayatınızla ilgili konularda ise sizi doğru yönlendirdiğini bildiğiniz insanlara diretmek yerine onları anlamaya ve anlattıklarını uygulamaya olsun gayretiniz. Özel yaşamınızda ise kıskançlık duygunuz, hırsınız bir anda gemileri yakmanıza, ilişkinizde ani ayrılıklar ve beklenmedik problemler yaşanmasına sebebiyet verebilir. Bugünlerde sakinliği koruyabilmek çok önemli. Venüs durağan seyrinde, ilişkiler, ailevi konular bir dizi testten geçerken kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyleri özellikle sizi değer veren, önemseyen insanlara yapmamanız gerektiğini unutmayın sevgili ikizler. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, gökyüzü bu hafta harcamalarınızı kontrol altında tutmanız, har vurup harman savurmamanız adına uyarıyor sizleri. Özellikle macera arayışınız iş hayatınızda da ilişkide bulunduğunuz insanlarda da büyük problemlere, sonrasında yaşayacağınız derin pişmanlıklara neden olabilir. Gökyüzü sert enerjileriyle uyarırken harcamalarınıza da maceracı ruhunuzla anlık kararlarla hareket etmeye de kontrollü bir şekilde yaklaşmanız en yüce hayrınıza olacak.
İşinizle ilgili konularda özellikle Perşembe gününe kadar üstlerinizle de altlarınızla da tartışmaktan kaçınmalı, doğruluğundan emin olmadığınız konularda inatçı yaklaşımlarda bulunmamalısınız. Şimdi şimşekleri üzerinize çekme zamanı değil, ilişkileri dengede tutup iyileştirme döngüsündesiniz. Finansal konularda harcamalar, beklenmedik ve sonrasında pişman olacağınız yatırımların yaptırımlarıyla karşı karşıya kalmanıza sebebiyet verebilir. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca kulaklarınız ve boyun bölgenizle ilgili hassasiyetinizin artabileceğini işaret etmekte. Mutlaka uzman bir hekime görünmeli, tedavilerinizi ihmal etmeden yapmayı seçmelisiniz. Neyse ki pazar gününden itibaren özel hayatınızda sular dinginleşiyor. İlişkide yaşadığınız gelgitleri, gerginlikleri alttan alan eş veya sevgilinizin desteğiyle aşabilecek, tam ilişki bitti, kopma noktasına geldi derken onun sevgisiyle biz olmayı, bütün olabilmeyi yaşayarak öğreneceksiniz. Hafta boyunca sükunet ve sakinlik anahtarınız ve güzelliklerin müjdesi olacak. Bunu bilerek hareket edin. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar. Geçen hafta yönetemediğiniz duygular öfke patlamalarına sebebiyet verip yakıp döktüyseniz, şimdi bunları telafi etmek için sekiz Ağustos'ta gökyüzünde gerçekleşecek Aslan Portalı kapısının enerjilerini hayatınızda kırılan dökülen her noktayı şifalandırmak için değerlendirmeyi seçmelisiniz. İşinizle ilgili konularda sorumluluklarınızı yerine getirmeli, gerçeklerden kaçan bir tutum içerisinde olmamaya gayret etmelisiniz. Tartışmalar, inatlaşmalar, sen ben üstünlüğü içerisine girmek sadece kaybetmeyi, keşkeler ve pişmanlıkları tekrar tekrar yaşamayı getirir sizlere. Bundan yorulduğunuzu biliyorum. Şimdi kendinizi doğru şekilde ifade edebilmek için kalbinizin rehberliğinde ilerlemeniz gereken bir haftadasınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü özellikle salı ve çarşamba günü düşme, çarpma, yaralanmalara karşı keskin açılar aldığınız için uyarıyor sizleri. Sürat yapmaktan, ani hareket ve sert sporlardan uzak durmayı seçin. Öğrenci aslanlar, sizler de inatlaşmaktan vazgeçmeli, sizi doğru ve yapıcı şekilde yönlendiren insanların söylemlerini dikkate alıp elinizi çabuk tutup seçimlerinizi netleştirmelisiniz. Özel yaşamınızdaysa hayatı anlamlı kılan nedir? Sevmek ve sevilmek. Sevilmekten vazgeçmek istemiyorsanız şimdi kalbinizde var olan sevgiyi Beden dilinizle, söylemlerinizle ortaya koymalı, sevgi elinizden kayıp gitmeden sahip çıkmalısınız. Ve ayrıca özel hayatınızda mahremiyete, yaşadığınız her şeyi kendi içinizde sizi seven ve sevdiğiniz insanla dönüştürmeye niyet edin. Hırs ve öfke ateşten bir gömlektir. Ve hırs ve öfkenin yakıp yıkmadığı hiçbir şey yoktur. Bunun tek ilacıysa sevgi. Şimdi sevginin peşinden gidebilme kararlılığını gösterme döngüsündesiniz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, bu hafta iş hayatınızda yeni fikirler, yeni planlar, yeni projelerle pek çok insanı etkileyebilir. Neredeyse çatlak profesör gibi her söyleminizde dikkatleri üzerinize çekip farklı bakış açınız ve olaylara yaklaşımınızla bir anda popülariteyi yükseltebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise endişelerden uzaklaştığınız, sağlıklı kararlar verip uygulayacağınız etkiler söz konusu. Hafta boyunca işinizle ilgili konularda reklam, tanıtım ve organizasyonları, etkinlikleri yapmakta tereddüt etmemeli. Çarşamba günü karşınıza gelecek seçenekleri akıllıca ve iyi değerlendirilmesiniz. Özellikle sekiz Ağustos Aslan Kapısı portalı açılmışken dua edin, tövbe edin, kalbinizin sesini dinleyerek kalbinizin size işaret ettiği kararları almakta tereddüt etmeyin. Arşın kapısı gökyüzünü aralandırırken ruhlarınız ve bedenleriniz şifalanmaya, özgürleşmeye başlıyor. Ailevi konularda ise ufak tefek tartışmaların üzerinde durmamalı. Venüs'ün durağan seyrinde kalp kırılıp kalp kırmaya yönelik yaklaşımlarınızı kontrol altında tutmalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden gelecek duygu dolu yaklaşımları samimiyetle kabule geçmeli. Onunla inatlaşmadan birbirinizi sevebilmenin, dinleyebilmenin ne kadar önemli olduğunu geç olmadan fark etmelisiniz. Eğitim hayatınızla ilgili konularda ise gökyüzü net kararlar alabilmeniz için harekete geçiriyor sizleri. Yolunuzu çizin ve ilerleyin. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, öngörülemez enerjilerle karşı karşıya olduğunuz bir haftadasınız. Bu hafta özel hayatınız karışabilir. Eski sevgililer, eski eşle ilgili haberler gelebilir.
Aynı anda birkaç kişinin pişmanlıklarını ifade etmesi, sizinle birlikte olmak istediklerini açık bir şekilde ifadeleri kafa karıştırıcı olabilir sizler için. Şimdi iyi bir dinleyici olmak, sekiz Ağustos'ta gerçekleşecek Aslan Kapısı portalının enerjisiyle kalbinize doğandan yana seçiminizi kullanmak mottonuz olsun. Üzülmeyin, aşk hayatınızda her şey yapılanmaya, dönüşmeye ve iyileşmeye başlıyor. Sadece doğru seçimi yapmaya odaklanmanız gerekli. İşinizle ilgili konularda ise sağduyudan uzak hareket etmemeli. İşle ilgili konularda size doğru gelmeyen noktalarda tepkinizi yerinde vermelisiniz. Madden, manen olumlu enerjilerle saygınlığınızın arttığı bu günlerde işinizle ilgili reklam ve tanıtımlara önem vermenin de tam zamanı. Kendinize güvenmeli, işinizle ilgili konularda yeteneklerinizi net bir şekilde ortaya koymayı seçmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta burkulmalara karşı hassasiyetinizin yüksek olduğunu vurgularken giydiğiniz ayakkabıya, terliğe dikkat etmelisiniz. Öğrenciler, sizler de hafta boyunca yükselen enerjinizde gelen güzel haberleri doğru değerlendirip isabetli kararlar alabileceksiniz. Kısacası aşkta yüzünüz gülüyor, işte motivasyon eksikliğine yer vermeyin. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda sakinliğinizi korumanız adına uyarıyor sizleri. Bir anlık geleceğiniz dolduruş, iyi giden bir işi aksatmanıza, yanlışlar, yanlış kararlar, yanlış söylemlerle işinizi riske sokacak durumlara sebebiyet verebilir. Söz ağzınızdan çıkana kadar sizin esiriniz. Söz ağızdan çıktıktan sonra Hazreti Ali'nin söyleminde olduğu gibi sizler onun esiri olursunuz. Başkalarının yanlışlarını size destek veren insanlara mal etmemeli, öfke kontrolünü yapmanız gerektiğini hafta boyunca unutmadan kararlar almaya gayret etmelisiniz. Bu hafta finansal konularda da risk almaktan ve başkalarının sizi ısrarla bir şeylere çekmek istediği tavırlardan şüphe duymalı, şüphelerinizin sizi daima haklı çıkartabileceğinin bilinciyle kararlar almalısınız. Özellikle resmi daireler ve kurumlarla alakalı kimseye kefil olmamalı, resmi belgelerle ilgili konularda daha dikkatli ve biraz daha disiplinli olmayı tercih etmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü, mideniz ve dişlerinizle ilgili hassasiyetlerinizin artabileceğine dikkat çekmekte. Öğrenci akrepler, sizler de işi şansa değil, doğrulukla yapılandırmanız gereken enerjilerle olduğunuzu unutmadan hareket edin. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizi incittiyseniz, kırdıysanız ve bunun pişmanlığını yaşıyorsanız, şimdi ortaya koymalı, onun gönlünü sevginizle kazanmaya çalışmalısınız. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu yay olanlar gergin enerjilerle dolu bir hafta karşılıyor sizleri. Özellikle özel hayatınız, evliliğiniz, beraber olduğunuz insanla alakalı fevri yaklaşımlarınız bir anda büyük tartışmalar ve beklenmedik ayrılıkları tetikleyebilir. Sonrasında ah vah dememek için kendinizi tutabilmeniz, sabırlı davranabilmeniz fazlasıyla önemli. Neyse ki sekiz Ağustos'ta Aslan Kapısı portalı açılıyor. Dua edin, meditasyon yapın. Kalbinizi öfkeden, ağırlıklardan, geçmişten güne taşımış olduğunuz yorucu enerjilerden arındırmaya olsun niyetleriniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise bu hafta baş bölgeniz ve boyun bölgenizle ilgili hassasiyetlerinizi önemsemeli. Bu anlamda rahatsızlıklarınız varsa tedavilerinizi ihmal etmeden hareket etmelisiniz. Ayrıca hafta boyunca sağdan soldan duyduğunuz her şeyi doğru gibi kabul edip iş hayatınızda kendinizi eksik veya yetersiz hissetmek duygusundan uzak durmalı. Kendi doğrularınız ve rutininizi bozacak yaklaşımlarda olmamalısınız. Bunun yanı sıra ailevi konular ve arkadaşlıklarla ilgili noktalarda ise nezaket, sabır, dinlemeyi bilmek mottonuz olsun. Özel yaşamınızda yıkıcı enerjilere karşı gökyüzü uyarırken sizleri bir anda kızgınlıkla alacağınız kararların geçmişte nelere mal olduğunu göz önünde bulundurarak hareket etmelisiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneş, yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, gökyüzü bu hafta insanlarla ilişkilerinizde sağduyulu ve tevazu yaklaşımlar içerisinde olmanız adına uyarıyor sizleri. Göstereceğiniz üstün tavırlar veya üst oktavdan konuşmalar bir anda işlerin ters tepmesine, işinizin düzeninizin bozulmasına sebebiyet verebilir. Bugünlerde hiç kimseyle tartışma içerisinde olmamalı, ilişkileri güçlendirip sağduyuyla yapılandırmaya çalışmalısınız. Özellikle işle ilgili konularda yasal belgeler, bilgilerle ilgili hiçbir detayı atlamamaya olsun gayretiniz. Finansal konularda ise hafta ortasından itibaren gelecek güzel haberlerle rahatlayabilir, süreklilik kazanacak bir gelir elde edebilmenin şükründe bulabilirsiniz kendinizi. Sağlığınızla ilgili konularda ise bu hafta diyete başlamak, saç bakımı, cilt bakımı yaptırmak için olumlu enerjilerle karşı karşıyasınız ve tabii ki sekiz Ağustos'ta Aslan Kapısı portalı gökyüzünden yeryüzüne aydınlatıp kalplerimizdeki dua ve istekleri duymaya hazırken İsteklerinize, dileklerinize çok özen gösterin. Ve bunun yanı sıra aşk hayatınızla ilgili konularda sevginizi küçük jestlerle ilişkinizi daha hareketli ve heyecanlı noktaya taşımak için harekete geçmelisiniz şimdi. Gökler rehberiniz, yolunuz açık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar, gökyüzü bu hafta ilişkiler, ailevi konular, kardeşler, arkadaşlar, eş veya sevgilinizle ilgili konularda yöneten tarzda yaklaşımlarda, keskin ikazlarda bulunmamanız adına uyarıyor sizleri. Bir anda sinirler gerilebilir, gergin enerjilerle tartışmalar haftayı size zehir edebilir. Sakinlikle hareket etmek, yapılan bir yanlış, size doğru gelmeyen bir konuyla ilgili sağduyu, sakinlik ve doğru paylaşımlar, doğru yaklaşımlarla gerçekleri ortaya koymaya gayret gösterin. Suçlayarak, bağırarak, çağırarak hiçbir şeyi halledemez. Olabilecek işleri bile olmaza taşıyıp pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Özellikle işinizle ilgili konularda iş yaptığınız insanların arkasından kızgınlıkla söylemlerde bulunmamaya dikkat etmeli, yasal haklarınızı gözden geçirmeden ani kararlarla ortaklıkları bitirmemeye gayret göstermelisiniz. Finansal konularda ise alma verme dengesini sağlamak, geçmişten gelen borçlar ve birikimlerle ilgili gözden geçirmelerde bulunmak, gerekirse yasal hakları uygulayarak kendi hakkınıza sahip çıkmak olumlu sonuçları getirebilir. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca diş ve diş etleriyle ilgili hassasiyetin artacağına işaret etmekte. Özel hayatınızda ise eş veya sevgilinizi kesinlikle başkalarının yanında eleştirip halk arasındaki tabiriyle laf sokmaya kalkmamalısınız. Gökler rehberiniz, yolunuz açık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, işbirliklerine öğrenmeye açık olmak bu hafta size önemli fırsatları, maddi anlamda kazanımlarınızı yükseltecek gelişmeleri beraberinde getirebilir. Şimdi rutininizden, konfor alanınızdan çıkıp er meydanında ben de varım deme döngüsündesiniz. Özellikle işinizle ilgili konularda kendinizi geliştirebileceğiniz aktiviteler ve eğitim programlarına katılmakta tereddüt etmeyin. Hafta boyunca gördüğünüz rüyaları dikkate almalı, rüyalarınızın peşinden kararlılıkla gidip sezgilerinizi, yetenekleriniz ve aklınızla birleştirip ortaya koymalısınız. sekiz Ağustos'ta Aslan Kapısı portalı gökyüzünden yeryüzünü aydınlatırken dualarınızda en güzelini, Hayatınızı iyileştirecek, hayatınızı taçlandıracak tüm güzellikleri net bir dille, pozitif bir duayla isteyip hayatınıza çekin. Sağlığınızla ilgili konularda saç bakımı, cilt bakımı, özellikle kilo probleminiz, bölgesel yağlanma sorununuz varsa diyet ve sporla kalıcı bir şekilde forma girmek için destekliyor gökyüzü sizleri. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle ayrıldıysanız, tartışmalar, gerginlikler yaşandıysa sekiz Ağustos'tan sonra gelecek güzel haberleri bekleyin ve sevdiğinize, sevildiğinize sahip çıkarak hareket edin. Gökler rehberimiz, yolumuz açık olsun.